Şu sigaramı yakıp tekrarlayacağım burayı. Evet sevgili YouTube, tekrar geldik. Dördüncü bölümle devam ediyoruz. Kalkalım buradan kardeşim. Bakayım burada başka kimler var. Tala the Shivov, seni aldık kanka. Tamam, artık çıkabiliriz buradan. Makep'te. Şimdi bir turnuva var mı acaba ya? Makep. Arena. Ya var ya, kalbim temiz ya. Yemin ediyorum kalbim temiz ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Bir turnuva yapalım ya. Atla abi turu. Katıl abi. Aha, ok verdi. Geçtim oğlum içinizden. Vuramıyorum. Geçemedim oğlum içinizden. Vuramıyorum. Anam. Anam, vuramadım, o beni vurdu. Git buradan. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bırakın hele gelsin gelsin. Oğlum ben sizin atınıza vuruyor mu lan ben sizin? Gel la gel. Gel la gel. Oğlum kılıcım yok mu benim ha? Anam, vuramadım. Abi ben bu atı neden bir anda manevra yapamıyorum atla? Baba baba baba. Baba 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 baba. Okun üstünde ters dönüp benim atıma vurma lan benim atıma. Atıma vurmayacaksın oğlum benim. Atıma bir daha vurursan var ya senin. Gelmişini geçmişine tükürürüm ha. Atını da öldürürüm, seni de öldürürüm lan. Adam ol, akıllı ol. Benim asabımı bozuyorsunuz. Sanırım artık herhangi bir kasma olmuyor, öyle değil mi chat? Sevgili YouTube izleyicileri, çoğu bölümler aynı kıyafet olmasının sebebi o kıyafetten 10 tanesi olması. <laughs> Yanlış anlamayın demiş Göksel. <laughs> Aynen. At kötüdür demiş. Olabilir, olabilir Cano. Ya yine bana at üzerinde ok verdi. Abi ben bu at üzerinde oku daha beceremedim ki birader, sen bana bunu veriyorsun ama. Adamın atına vurdum ya. Yazık lan, atın ne günahı var ne suçu var ya. Birader pardon, sen bir çıkar mısın aradan? Kanka sen de bir çık aradan. Bak adamın atına atına vuruyorsun. Seni öldürürüm oğlum. Atlara zarar vermeyin lan. Ben sizin atınıza vuruyor mu? He? Ben sizin atınıza vuruyor mu? He? Ben sizin atınıza vuruyor mu? Atlara... Aha, ata vurduk. Neyse. Olsun. Düşman atı. O da düşman atı. Olsun. <laughs> Heh, bana şöyle yaya mızrak ver ya. Gel de anam. Anam atla çarptı bana. Gel gel. Gel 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 gel. Lan gel de bir sana bir saplayayım gel ya. Aha, atını öldürdü bizim adam. Aha, sapladı bana.
Oha oğlum. Teker teker gelin. Atlı yardım et. Bizim oğlan. Bizim oğlan vur şunlardan birini ha. Oyalıyorum ben. Sen vur kanka. Ah. Oyalayamadım kanka. Öldüm. Sen vur onu tamam mı? Sen al ama onu tamam mı? Al onu mutlaka al. Kimin gözü kaldı lan sigaramda? Kim elledi lan benim götümü? Hadi lan bizim adam. Al lan şu herifi. Oğlum canı yarık lan onun. Al hadi alırsın. Hadi aslan, hadi koç. Hadi aslanım benim. Adamsın ya. Sen var ya sen adamsın ya. Bizim oğlan var ya adam adam. Nomad helmet veriyormuş. Kıdemli milis mızraklısıyla baş başa kaldım. Oğlum adamın zaten hayatı boyunca mızrak kullanmış lan bu adam. Ben bu adamı nasıl alayım? Aha aldım. Vallahi can bile vermeden aldım. Haha. Haha. Ya. Ya böyle de saplarım işte ya. Sen hayatın boyunca mızrak kullanırsın ama ben de sana böyle saplarım ya. Ne sandın? Oo bayağı iyiymiş diye bunu giyelim direkt. Bunu da satalım direkt. Aa dur bir dakika satmayalım. Bir dakika sıfırla abi. Şunu giyelim. Bunu da adamımıza verelim. Değil mi? Adamımız da kuşansın. Adamımızın kuşanları satalım. Adamımızın eskilerini satalım. Ha at var. Şuradan da biraz at alalım. Bakayım 36 tane atımız olmuş ya. Aslında bayağı da atımız olmuş yani. At almayalım o zaman ya. At almayalım ya. Yok. Şöyle yapalım. Bunu ben giyineyim. Daha bu benim. Hayır. Yanlış oldu bu. Hayır bunu ben giyineceğim. Sen benimkini giyineceksin. Aa Tala'ya verdim. Yine yanlış yaptım ya. Abi bir sürü şeyim var ya. Bir sürü yancım var ya. Benim ya. Benim bu. Benim benim. Heh. Bu benim. Bu da Fahim'de Falcon'un. Falcon'un. Bunun da hiç kaskı yokmuş. Buna da bunu verelim o zaman. Warhorse alalım 5 tane. Warhorse'umuz az çünkü. Şöyle tamam. Çok güzel. Şimdi ben bu ata binebiliyor muyum? Warhorse'lara binemiyorum. Steppe benden iyi mi? Benden iyi oğlum. Ben niye buna binmiyorum? O zaman ben buna bineyim. Tamam artık Steppe'ye biniyorum.
Tamam, arenayı yaptık. Oo, bayağı hızlı gidiyoruz artık. Oo, bayağı hızlıyız artık. Oo, çok iyi. Çok iyi. Ürün satın alalım. Tahıl. Tuz falan. Geç bunları. Tahıl, tuz benim işime yaramaz bunlar. 23. Şimdi gençler o zaman şu Umbrella'yı bir kaldırayım. Şöyle bir Güney İmparatorluğu'na doğru gideyim. Çapulcu 21 tane. Acımam. Acımam, saplarım. I think not, Bridget. Surrender or die. 21 tane çapulcuyu bir saldıralım. Bunlar bizim anamızı babamızı kesmişlerdi. Kahramanlarım. Aslanlarım. Niye bir kısmınız da oraya dağıldınız lan? Yiğitlerim niye birlikte durmuyorsunuz? Maşallah maşallah maşallah, şu atlılara bak maşallah. Bırakın hele gelsinler gelsinler. Gel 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 gel. Buradan onları ok atabilir miyim? Bakayım, dokunduramıyorum. Yok, geri düşüyor. Niye atamıyorum ben bunları ok? Vuramıyorum abi. Çok dağıldılar artık. Ondan vuramıyorum galiba. La bir tane bir vurayım lan. Heh, bir tane vurayım, ondan sonra saldırı emri vereceğim. Ben vuramadım, onlar bana vurdu. La siz kime taş atıyorsunuz lan? Sizin var ya attığınız taşlar kadar benim bu cihana hükmetmişliğim var oğlum. Canım da bayağı azaldı ha, şaka maka. Gel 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 gel. Demin taş atıyordunuz ya he? Ne oldu? Ha? Demin taş atıyordun ya. Gel gel. Ne oldu oğlum? Demin taş atıyordunuz ya lan. Siz kime taş atıyorsunuz? Siz kime taş atıyorsunuz? Ulu Tengrim. Teşekkürler Ulu Tengrim. Savaşta bizim yanımızdaydın. Oo, bayağı bir şey yağmaladık. Bayağı bir şey yağmaladık. Güzel. Şöyle dolanalım buralarda. Buralara birileri yağmalıyor. İlatar buraları yağmalıyor. Yok, çapulcu. 8 çapulcuya vurmayacağım ya artık. Şöyle birazcık haritada gezerken şey bulmaya çalışalım. Soylu bulmaya çalışalım. Soylu bulurken de birazcık ticaret mi yapsak aslında? Para mı kassak ya? O zaman şöyle yapalım. Şu Vealos'a bir gidelim. Abi şu Vealos'tan ucuz bir şey varsa onlardan alalım. Bakalım kızının bulunması. Kardeşim kusura bakmayın. Artık karı kız bulmuyorum. Artık ticaret edemeyim ben. Aa güzel ya. At da veriyormuş bak. Güzel de at varmış ha burada. Yük beygiri. Ya yük beygirine gerçi ihtiyacım yok ama neyse alayım biraz.
Saddle Horse ucuzmuş. Bundan da alayım. Imperial Charger alayım kanka. Pahalı ya her şeyi. Dur bakayım, kapatalım bunu. Şuradan köylerden Ortra'ya gidelim. Lukon. Lukon'da konuştum ben. Lukon'da niye mavi tik çıkmadı? Bakayım ucuz bir şeyler. Abi buralarda ne kadar ucuzmuş atlar. Keşke buralardan alsaydım en başından beri. Bunlar da pahalı abi. Diğer her şeyleri pahalı. Atlar çok ucuz da diğer her şeyler pahalı burada. Bakayım var mı burada ucuz? Kanka neden her şeyiniz bu kadar pahalı ya? Sizin ticaret yapamıyorum ya. Aloğlu plata mı yükseldi? Oo çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tahıl Makep'te 16 fiyatına satılabilirmiş. Tahıl alalım. Gidelim Makep'te satalım o zaman. Bence bayağı aldık tahıl ya. Şuradan Faykon'a da bir gidelim de Faykon'dan var mıymış bir şeyler? Faykon'da var mı ucuz bir şeyler kanka? Bana ucuz bir şeyler lazım. Aa tahıl burada daha ucuzmuş. Tüh keşke buradan alsaydım. Kil de burada ucuzmuş. Kil de alalım biraz. Kilin hepsini... Yok hepsini almayacağım. Tamam. Et de ucuzmuş. Keten pahalı. Üzüm pahalı. Bira da ucuzmuş. Bira da alalım biraz. Tamam. Şimdi şuradan Makep'e gidelim. Yine abi Makep'te ben bu bölümü sonlandıracağım gibi. Birader GTA 5'te doğru kullanma kodu gelmiyor. Bilen var mı aranızda demiş. Hiçbir fikrim yok Samet'im. Hiçbir fikrim yok kardeşim ya. Hem böyle ticaret yaparken yolda belki soylulara denk gelir. Onlardan bir şeyler koparırız. Bilgi falan koparır. Ana senaryoyu yürütürüz. Hem de güzel olur. Ticaret yapar, para kazanırız. Evet, geldik Makep'e. Şimdi satalım. Ne satılıyordu burada? Tahıl. Tahıl. Bayağı bir tahıl var zaten elimizde. Tahıl. Yeter bana bu kadar tahıl. Bakayım. Yani et 3 aşağı 5 yukarı aynı, o yüzden satmayacağım burada. Tereyağı aynı. Üzüm sat abi üzümü. Bira. Abi sat birayı. Birayı biz bayağı ucuz aldık ya. Burada iyi para ediyor bira. Zeytin sat abi zeytini. Kil. Kili de ucuz aldık hatırladığım kadarıyla biz. O yüzden kil de satıyorum.
Şunları da satalım bu arada. Anam peynir sattık. Neyse sıkıntı yok. O kadarcık peynirden bir şey olmaz. Tamam. Mis gibi. Çok güzel. Gençler o zaman Makep'te biz bitirelim bu bölümü ya. Sanırım yayında hala ufak tefek donmalar, kasmalar baş gösteriyor. Bu kim? Paralı koruma ya birader, git Allah rızası için. Paralı korumaya ihtiyacım var. Aa deminkinden değişmiş. Samet gitmiş ya da şapkasını çıkartmış. Bilmiyorum. Bu adam çok sert bakıyor. Korktum ben bu adamdan. Sevgili YouTube, bu bölümde hiçbir şey yapamadık. Üzgünüm. Çok özür diliyorum. Çok kısa bir bölüm oldu zaten bu. Çok kısa olmadı mı demiş. Çok kısa oldu. Evet, çok kısa oldu Canocuğum. Ancak şöyle yapacağım. Bugünlük bu kadar bir Bannerlord'a giriş yapmış olduk. Tekrar ve tekrar giriş yapmış olduk. Devamını daha sonra getireceğiz. Neden devamını daha sonra getireceğiz diye sorarsanız sevgili YouTube, size de ortalama birkaç gün içerisinde yeni bölüm gelir. Neden devamını daha sonra getireceğiz diye sorarsanız, çünkü şöyle bir durum var. Yayında ufak tefek donmalar, kasmalar vesaire baş gösteriyormuş. O donmaların, kasmaların baş göstermesi problemini çözene kadar sizler için de kaliteli bir kayıt alamıyorum. O yüzden onların bir çözümünü bulayım. Ondan sonra size de gayet kaliteli, nefis, çok güzel bir yayın ve çok güzel bir oyunla gelelim, bölümle gelelim inşallah. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Chat, bir yere ayrılmayın. Buralardayız.